Neden? Türkiye bin dokuz yüz yirmi üç ile bütün bu adaları Kuzeydoğu Ege adalarına Yunanistan'a, Güneydoğu Ege adalarını İtalya'ya bırakırken, İtalya'da bunları bin dokuz yüz kırk yedide Yunanistan'a bırakırken bunların içinde Lozan tutanaklarına da bakılırsa görülür. Türkiye'ye çok yakın adalarda Türkiye'nin güvenliğini sağlamak için bunlar gayri askeri statüde olmak zorundadır. Aksi takdirde Türkiye heyeti Lozan'da bu adaların Yunanistan'a ve İtalya'ya bırakılmayacağını, bunu kabul etmeyeceğini ifade etmiştir. Dolayısıyla adalarla ilgili hükümlerde gayri askeri statü esaslı bir unsurdur. Bunun ihlali de esaslı bir ihlaldir. O zaman uluslararası hukuk size diyor ki esaslı bir ihlal varsa taraflardan biri aleyhine, o zaman o taraf o antlaşma hükümlerini askıya alabilir, antlaşmanın o hükümlerini veya o hükümleri de sona erdirebilir. Burada esaslı bir ihlal olduğu tartışmasız. Çünkü aski, aksi takdirde Türkiye Lozan'da bunların Yunanistan'a ve İtalya'ya bırakılmayacağını orada ifade etmiştir.